yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi. Eskiden şüphelerim vardı ama artık eminim. Bu ekonomi yönetimi, Ekonomi Bakanı, Merkez Bankası yetkilileri bizimle dalga geçiyorlar. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, maalesef bir süredir ekonomi yönetimini sert şekilde eleştiriyoruz. En başta biliyorsunuz ekonomi yönetimine bir prim verdik, bir zaman tanıdık. İlk göreve geldiği zaman yerel seçime kadar tabii ki Mehmet Şimşek elinde siyasi olarak bir pranga vardır. O yerel seçime kadar olan dönemde çok sert önlemler alamaz ve enflasyonla mücadeleyi geçici olarak birazcık yavaş götürmek zorunda. Sert devalüasyon yapıp uluslararası finansman arayışına çıkamaz diye düşünmüştük. Ama işin faciası ekonomi yönetimi yerel seçime kadar daha iyi performans verip yerel seçimden sonra berbat bir performans verdi. O arada rantiye zengin oldu. Büyük bir sermaye transferi oldu. O arada plaza ekonomistleri alkış tuttu. Şimdi hepsi şikayetçi. Ya yerel ekonomi çok kötü durumda. Bu böyle gitmeyecek falan. Bu dünyanın en pahalı ülkesi olduk. Gerçekten beni dumura uğratıyor bu plaza ekonomistlerinin tavırları. Neden? Hepsi ama hepsi o zaman beni eleştirmişti. Çok az, çok az ekonomist arkadaş. Ya bu metodoloji yanlıştır. Daha önce defalarca denendi. Yanlış yoldan başladınız. Bu işe böyle başladığınız zaman sonuç alamayacaksınız demişti. Neyse, sonuç itibariyle işin facia noktasına geldik. Geçen hafta bir enflasyon raporu toplantısı vardı Merkez Bankası'nın. Çıkıp Merkez Bankası Başkanı dedi ki o yüzde on dokuz ila yirmi dört aralığını değiştirmiyoruz. Biz oraya ulaşacağız dedi. Ya arkadaş her ay yüzde birin altında tutturmanız lazım ki o yirmi dördü tutturun. Hatta o on dokuz imkansız ötesi filan ama hala o bandı koruduklarını. Neden? Çünkü ücretli kesime arada zam yapılması sonucunu doğuracaktı. İkinci bir ayarlama, çünkü bir ayarlamayı zaten üç ay önce yapmışlardı. Dolayısıyla Merkez Bankası yönetimi tamamen ciddiyetini kaybetmiş durumda. Kullandıkları cümleler, enflasyon toplantısı sırasındaki kendilerine güvensiz tavrı, konuşma şekilleri, bunların hepsini üst üste koyuyorsunuz. Tamamen politize olmuş, hiçbir kabiliyeti olmayan, hiçbir anlamı olmayan bir kurum haline gelmiştir. Bunu da net olarak söyleyeyim. Bu dakikadan sonra maalesef, maalesef bu Merkez Bankası yönetimi işlevini kaybetmiştir. Bence her cuma gecesi saat on ikiden sonra bir ekonomi bakanı değişikliği var mı diye artık bakacağımız dönem başlamıştır arkadaşlar. Onun için her cuma gecesi saat on ikiden sonra resmi gazetede bir açıklama geliyor mu, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir karar geliyor mu diye bakma zamanı gelmiştir. Çünkü zaten ücretli kesimin yoğun tepkisini alıyordu. KOBİ'lerin yoğun tepkisini almıştı. Şimdi büyük iş adamlarının, büyük sanayicilerin de yoğun tepkisini alıyordu. Almaya başladı. İşçi çıkarmalar, ekonomide büyük bir yavaşlama ki bunları anlatmıştık, bunun kademe kademe geleceğini.
Ve kendi partisinden ciddi anlamda eleştiriler artarak devam ediyor. Sonuç itibariyle Ekonomi Bakanımız Mehmet Şimşek de adeta bizimle dalga geçercesine şu ifadelerde bulundu. yüzde yetmiş olasılıkla enflasyon bu sene yüzde yirmi dört dedi. Neye göre nasıl hesapladığı hiç bilmiyorum. Bu detaylı hesaplamayı duymak isterdim ayrıntılarıyla ama duymasam daha iyi. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek eminim bizimle dalga geçiyor. yüzde yirmi dört olma ihtimali bu marifetli TÜİK'te bile imkansız. Bunu net olarak söyleyeyim. Onun için bu tip söylemlerle sadece konumunu korumak ve zaman kazanmak, zaman geçirmek ve insanların gözünün içine baka baka insanlarla dalga geçmek, bu millete dalga geçmek artık taşma noktasına gelen bir rahatsızlık yaratıyor Sayın Bakanım. Bu sonuç itibariyle ekonomi yönetiminin her aşaması bürokratıyla, siyasetçisiyle maalesef başarısızlığı artık resmiyet kazanmış durumda. Onun için bu ülkeyi getirdikleri noktada bir an önce bir program revizyonu, bir an önce kadro revizyonu acil en artık şart diyorum. Bu güne kadar da bunun olacağını söyledik ama olmak zorunda. Bu kadro tamamen güvenini kaybetti. Maalesef siyaset tarafı biraz başka konularla meşgul bu aralar. Onun için biraz daha zaman kazanmaya çalışıyor. Yoksa bu ekonomi yönetimini zaten çoktan göndermişlerdi bence. Dün geceden kalan son bir dakika değişikliği, ekonomi yönetimi her şey çok iyi gidiyor, sorun yok, dövizden tekrar T L'ye dönüşler başladı dedi ama dün gece yarısı yine saat on iki kararnamesinde ne vardı? Makro finansal istikrarı ve parasal aktarım mekanizmasını güçlendirmek amacıyla yurt dışından temin edilen Türk lirası mevduatlar için yükümlülüklere uygulanan zorunlu karşılıklar yüzde on ikiden vadelerine göre bir aya kadar yüzde on sekiz, üç aya kadar vade yüzde on dörde yükseltildi. Bu ne demek yani? Ben size bunu izah edeyim. Yani parayı getirip de yurt dışından dolardan T L'ye çeviren, yurt dışında T L tutanlar oradan tekrar oradan T L borçlanıp bir anda döviz spekülasyonu yapmasınlar diye büyük bir korku var. Madem rezervimiz bu kadar tekrar güçlenmeye başladı, faizleri bile indirecek kadar, haftalık repoya kadar tekrar dönecek kadar kırk dokuzdan kırk altıya düştüler bu hafta, haftanın son gününde. Buna düşebilecek kadar bir rahatlık içine girdiyseniz, rezervimiz böyle kuvvetlenmeye başladıysa, ihracatçıların dövizlerini aldınız ve bilançosal oyunlarla döviz rezervinin güçlendiği yalanını insanlara anlatıyorsunuz. Bu zırvalığı madem inanıyorsunuz, o zaman bu makro ihtiyati çerçevedeki tedbirlere ne gerek var? Çünkü korkuyorsunuz. Çünkü rezervi bitirdiniz. Çünkü saçma sapan bir otuz sekiz barajı kurdunuz. Ne hikmetse bir yılda dünyanın en yüksek faizini verip topladığınız dövizleri bir ay içerisinde saçma sapan bir seviyeden sattınız. Ne gerek vardı? Tamamen yanlış bir strateji, baştan yanlış program.
Uygulaması yanlış, her aşamasıyla yanlış. Şimdi bazı ekonomist arkadaşlar da çok güzel soru sorduğunuz zannedip niye o gün izin verdiniz kırkların üstüne gitmesine falan diye abuk sabuk sorular soruyor. Arkadaş niye otuz sekize çaktınız? Sorun bu. Ne işe yaradı o rezervleri otuz sekizden eritmeniz? Kime ne faydası oldu? Programa daha fazla bir güven mi olacaktı bugün? Hiç kırkı yakmadan otuz sekizden bütün rezervi o günde eritseydiniz. Daha mı faydalı olacak? Saçma sapan düşünceler, reel ekonomiye hiçbir faydası olmayan boş finansal konuşmalar maalesef bunlar. Neyse, sonuç itibariyle resmin net noktasına dönersek zaten bir hatalar bütünü, ortada olmayan bir programı varmış gibi tartışmaya aylardır devam ediyoruz burada ve iş geldi çattı. Bu yaz zirai donun da etkisiyle yüksek bir enflasyon, sıkıntılı günler, dünyada bozulacak piyasalar ve maalesef bununla baş etmek zorunda kalan bir sistem. Üstüne üstlük sıkı duruş dediği noktada Merkez Bankası'nın K G F'lerle selektif kredi cümlesini kullandı Sayın Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. O yani sermayeyi transfer edecekler. Yine zombi şirketlere kredi verecekler düşük faizle. Onları kurtaracaklar. Size kredi ve size asgari ücretinize zam yok demek istiyor. Yani daha fazla servet transferini işaret ediyor. Çok sevgili ekonomistiniz, çok sevgili Merkez Bankası Başkan Yardımcınız arkadaşlar. Plaza ekonomistlere sesleniyorum. Neyse, sonuç itibariyle iş biz dönelim resmimize, grafiklerimize bakalım. Grafiklerimizde ne var? Dolar T L, dolar T L'de otuz sekiz sıfır sekiz trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece net yukarı. Seviyeleri biraz yükselttik. Biliyorsunuz geçen hafta ara vermek zorunda kalmıştım. Tarsus Amerikan Koleji mezunlar günümün otuz beşinci yılı homecoming'im vardı. Oraya gitmem gerekti, reunion. Onun için kusura bakmayın, bir hafta sizi nadiren oluyor biliyorsunuz bu aksaklıklar. Kaçırmak durumunda kaldık geçen haftayı ama telafisini yapmaya çalışıyorum gördüğünüz üzere. Zaten bizim cephede çok da fazla bir değişiklik olmadı. Özellikle mesela dolar T L'de hiçbir değişiklik yok. Hala bir baskı otuz dokuza çakıldı şimdi ama yavaş yavaş biraz marjı açmak zorunda kaldıklarına doğru, özellikle faiz indirdikleri gün birazcık kırk altıya indirdikleri gün repoyu dolar T L'nin birazcık hafif yukarı attığını gördük ki euro doların yukarı gittiği günde. elli iki, yetmiş iki ve yüz dokuz potansiyel hedefler olarak önümüzde görünüyor. Burada ipin ucu zaten kaçacak. Bunu hepimiz biliyoruz. iki bin yılında yaşananların aynısı, çünkü yanlış program aynısını uyguladıkları için aynı sonucu verecek maalesef. Bu iş patlayacak. Onu biliyoruz. Üzgünüz ama görünen köy kılavuz istemez. Teknik olarak grafikteki seviyeler görüntüde olduğu gibi. Teknik olarak otuz sekiz sıfır sekiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Orada biliyorsunuz her bantta yıllardır iki bin on altıdan beri o Fibonacci zaman döngülerinin her birinin içinde bir sert spike oluyor, bir sert yükseliş oluyor. Bu döngünün içinde hala o olmadı, kontrollü bir kur denemeleri var. Onların içinde de dönem dönem kontrollü. Yani kur her zaman kontrol edilmeye çalışılmıştı ama daha yumuşak bir kontrol vardı. Şimdi aşırı sert bir kontrol içindeler. Çünkü birilerine, Londra bankerlerine belli ki söz vermişler. O sözleri tutmaya çalışıyorlar ya da kime söz verdilerse artık. Sonuç itibariyle bu grafikte net şekilde sert yükselişin kaçınılmaz sonuna doğru gidiyoruz. Zamanlama tabii ki zor. Gram altın, gram altında dört bin kırk lira trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Geçen hafta gayet güzel bir haftayı geride bıraktık.
Net şekilde hafta boyunca her satış baskısına yukarı attı. Uluslararası piyasa biliyorsunuz. Haftanın üçüncü videosunda her zaman ons bazında altını değerlendiriyoruz ama gram fiziki ben portföy sepetimde hala önemli bir miktarda bulunduruyorum ve bulundurmaya da devam edeceğim. Herhangi bir şekilde orta uzun vadede bir değişiklik yok. Kısa vadeye bazen dalgalanmalar oluyor. Onlar fiziki değiştirmek için değil, kısa vade altın trade etmek için geçerli. O gram altın içinde potansiyel hedefler ekranınızda var. Kısa vade trade etmek için ekranda ben alayım, bugün alayım, yarın satayım veya aynı gün alayım satayımlar için özellikle altın S bir enstrümanı, darphanenin altını, makası dar, işlemi kolay, e, takip ediyoruz. kırk beş elli yedi trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü yukarı, potansiyel hedefler ekranda sıkışmış bir grafikten yukarı, o da al sinyalini üretti kısa vadede. Gram gümüş, gram gümüşte de bir miktar biliyorsunuz sepetimde fiziki gümüş bolca bulundurmaya çalışıyorum uzunca bir zamandır ve fırsat oldukça her geri çekilmesini eklemeye çalışıyorum. kırk lira yetmiş yedi kuruş üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı, haftayı kapattığımız yer kırk iki liranın hafif üzeri. kırk dört altmış dördü görmüştük. Şimdi teknik olarak potansiyel orada da yeni bir dalganın başlayacağına dair net bir görüntü var. Ama kısa vade traderlar ne yapıyor? G M S T R F, Qatar National Bank'in gümüş fonunda ben trade ediyorum. Kısa vade trade edecekler için bugün günlük işlem veya daha kısa vade ekranda alıp satma kolaylığı veren bir fon. Başka fonlar da var. Onları da siz takip edebilirsiniz ama bu likit bir fon. Borsada hisse alır gibi alıp satabiliyorsunuz. Sadece yüzde on beş stopaj olduğunu not olarak düşelim. E, gelirinizden yüzde on beş stopaj gideceğini. Tabii trade aralıklarını ve mesafeleri iyi ayarlamakta fayda var. iki yüz yetmiş beş doksana kadar fırlamıştı. Şimdi an itibariyle iki yüz altmış seviyesinde kapattı haftayı. iki yüz elli üç trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece orada da yeni bir dalganın başlayacağına dair bir görünüm oluştu aslında. Ve Borsa İstanbul. Maalesef Borsa İstanbul'un hiç tadı yok. Özellikle bunu anlatmaya çalıştık. Öyle yükselişler başladı havasına girdiği anda, üç dört gün yükseldiği anda bütün bizim borsa camiası aa uçuyoruz, kaçıyoruz, yeni rekorlara gidiyoruz diyor. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Yılbaşı videomda Borsa İstanbul için on dört bin hedefi vermiştim. Bu hedefimde hiçbir değişiklik yok. on dört bini bu yıl için bekliyorum. Ama ne zaman doların önünü açarlarsa o zaman o hareketin olacağını düşünüyorum. Onun için bu hareket olana kadar muhtemeldir ki daha aşağıları göreceğiz. Eğer dolar T L'de bu baskıda tutmaya devam ederlerse ülke ekonomisinin iyice içinden çıkılamaz bir noktaya, hiç artık turistin uğramadığı, ticareti, dış ticareti hiç yapamadığımız noktaya doğru hızla ilerliyor. Mehmet Şimşek'in görevden alındığı veya gittiği gün bu ülkenin kurtuluşuna doğru ilk gün olacak. Bunu da not olarak düşün. Onun için bu nokta öyle bir sıkıştırdılar ki piyasayı, artık piyasa reel ekonomi yani kendini imha etme sürecine girdi ve bu yüksek faiz altında otuz milyarlık K G F ile yaşatılmaya çalışacak bir borsanın da pek bir şeye benzeyeceğini zannetmiyorum. Ama teknik olarak bakalım, dokuz bin altı yüz trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece yön aşağı gözüküyor. Hala grafiklerdeki zafiyet bir kötü haber daha mı gelecek dedirtiyor. Bir ters flama tarzı bir görüntü var maalesef. Yani aşağı kırılım T L bazında daha da düşmesi hala çok tuhaf geliyor bana. Çünkü bu kadar enflasyonist bir dönemde T L bazında borsanın aşağı düşmesi, ama ekranda günlük işlemlerde takip ettiğim zaman gerçekten hala çok zayıf olduğunu, her aşamasında birkaç küçük hisse dışında gerçekten çok zayıf olduğunu net şekilde görebiliyorum. Haftalık grafiğe baktığımız zaman hatırlarsanız o yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dörtteki on bir bin iki yüz elli iki, daha sonra on yedi Mart bu yıldaki on bin dokuz yüz iki, iki tane zirve gibi kaldı T L bazında maalesef uzun vadeli. Dolayısıyla orada haftalıkta da dokuz bin üç yüz on dört trend takip seviyemiz civarında kapatmış olsa da teknik olarak hala bu görüntü çok hoş gözükmüyor. Özellikle dolar bazında grafik rezalet. Ama işte dolar bazında grafik kötü olması benim belki diyorum doların önü açılırsa bu borsanın da rahatlayacağı noktaya gidebiliriz. Ona bakıyoruz ama doların önü açılmadığı sürece borsanın önü açılmayacak. Doların önü açıldığı anda borsa rahatlayacak. Onu da söyleyelim. Orada iki yüz kırk altı dolarda biliyorsunuz bir boyun çizgisi vardı. Orayı aşağı kırdık. iki yüz kırk üç dolar trend takip seviyem. Onun aşağısında kaldığı sürece maalesef net şekilde orada bir uzun vadeli bir omuz baş omuzun oluştuğu ve beş dalgalık yükselişin üç yüz kırkta bittikten sonra aşağı doğru daha üçüncü dalganın içinde olma ihtimalimizin çok yüksek olduğu ve üçüncü dalganın da uzun ve kuvvetli dalgalar olduğunu hatırlatalım. Bu omuz baş omuzun da minimum hedefi iki yüz dolar, potansiyel hedefi yüz elli iki dolar maalesef. Onun için bu formasyon hedefine giderse çok can sıkacak ama görüntü maalesef hala öyle. O açıdan dolar bazında grafik böyle olduğu sürece temkinli takibimizi devam edeceğiz. Kısa vadeli trade'ler dışında nadiren bakmaya devam edeceğiz. Ve VİOP'ta Borsa İstanbul'un özellikle vadeli işlemler borsasında kısa vade en azından pozisyon açıyorsak normal spotta vadeli işlemler borsasında VİOP'ta short yönlü, yani aşağı yönlü trade ederek en azından durumumuzu hedge edip pozisyon taşıdığımız pozisyonları kurtarmaya çalışacağız. Bu arada tabii ki dolar T L'yi de orta vadeli VİOP'ta yine hedge şeklinde trade etmeye devam edeceğiz. Ama ortalığın sanki böyle grafik olarak hem yurt dışından hem yurt içinden daha da karışacağı günlere giriyoruz gibi bir maalesef görüntü var. otuz üç yıllık trader içgüdüm biraz daha tatsız günlerin önümüzde olacağına dair bir görüntü veriyor. Umarım yanılırım ve bir anda borsada bazen sentiment değişir. Umarım öyle bir şey olur çünkü çok kişinin çok canı yandı. Yanmaya da devam ediyor. Umuyorum yakın zamanda borsa bir an önce bir toparlanma sürecine girer. Milyonlarca yatırımcı gerçekten ciddi zararlar etti. Çünkü bu ekonomik modelin buraya geleceğini maalesef anlatmıştık detaylı. Ama bu kadar ihmalkarlığı ve bu kadar vatandaşla dalga geçercesine bir uygulamanın bu kadar uzun süre devam edeceğini açıkçası ben de böylesini öngörmemiştim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.